Sayın Öğüt.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Bakanım, sizi burada görmüşken daha önce de soru önergesinde yayın, e, bir soru önergesiyle yayınladık ama e, sor, size soru sorduk ama Marmara Denizi'nin e, arıtması konusunda çok ciddi problem olduğu söylenmekte. Biyolojik arıtmanın yüzde yirmi beşler dolayında olduğu e, söylenmekte. Balık çeşitlerinin e, yüz yirmi civarındaki balık çeşidinin dörde indiği ve balıkların çok ciddi şekilde civa yüklü olduğu, e, ağır metallerle yüklü olduğu e, bilimsel olarak söylenmekte. Buradaki bu e, Marmara Denizi'nin göz göre göre, yani dünyanın en önemli alanlarından birisi Marmara Denizi, sıcak suyla soğuk suyun karıştığı e, bir alan. E, böyle önemli bir alanın rehabilite edilmesi için e, bir önünüzde ciddi bir süre var mı, çalışma süresi? Bu biyolojik arıtmaya tam olarak ne zaman geçilebilecek, onu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Öğüt.
Kadir Bey'e gelince, şimdi Kadir Bey, ben Marmara Denizi'nde kendim Çevre Mühendisliği Bölümü Çevre Teknolojisi Anabilim Dalı Başkanı iken ta bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk defa ölçümler Haliç'te, Marmara Denizi'nde yaptık. Hatta ilk defa iki tabakalı akım var biliyorsunuz hem Çanakkale'de hem de İstanbul Boğazı'nda. Bununla ilgili ölçümleri, hatta bu tabakaların yükseklikleri, hatta akımlar bildiğiniz üzere alt tabaka Marmara'dan Karadeniz'e gidiyor. Üst tabakada Karadeniz'den Marmara'ya doğru böyle iki tabakalı bir akım var. Dolayısıyla şunu özetle vurgulamak istiyorum. bin dokuz yüz doksan dört öncesi, çünkü, çünkü en çok kirleten İstanbul ve Tuna Nehri. Dolayısıyla İstanbul'da bin dokuz yüz doksan dört öncesi atık suların ancak yüzde beşi toplanıp artılıyordu. Ama biz bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yıllarında su meselesini kökünden çözünce doksan yedi yılını özellikle Haliç yılı doksan sekiz Temiz Marmara ilan ettik ve bütün atık su arıtma tesislerini tamamladık. Bakın sırf ben İSKİ Genel Müdürken yaptığımız atık su arıtma tesisleri. Yeni kapı vardı ama bağlantılar yoktu. Bütün yeni kapıya bağlanan kolektörleri e, tamamladık ve de yeni kapıdan artarak bunu e, Karadeniz'e giden dip akıntıya veriyoruz. Ayrıca Balta Limanı'nda efendim Haliç'i kurtarmak için ta de Kemerburgaz'dan başlayarak muhteşem kolektör, sonra tünele giriyor Balta Limanı'na kadar muazzam tüneller var yani. İçinden tır geçecek büyüklükte ve bunu Balta Limanı'nda topluyoruz, arıtıyoruz ve onu da dip akıntıya veriyoruz. Bunun dışında Kadıköy, Küçüksu, bunlar Küçükçekmece, bunların tamamı zamanımızda arıtıldı. Ama da Büyükşehir Belediye'miz daha İSKİ, daha sonra Ataköy'de o bölgenin bütün atık sularını toplayacak bir ileri atık su biyolojik arıtma tesisi kurdu. Böylece aşağı yukarı şu anda benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da toplanan atık suların yüzde doksan yedisi arıtılıyor.
Bunun gerekli olanlar biyolojik, hatta bir kısmı atık su biyolojik. Bakın ben bu, bunun uzmanıyım. Bir dakika müsaade edin. Uzmanıyım. Burada şöyle karar aldık. Bir, mesela havzaya verilecekse, e, diyelim ki e, Riva Deresi'ne verilecekse, o Paşaköy arıtma tesisi ileri biyolojik arıtma tesisi, hatta daha ilerisi var. Ama bir kısmı Ataköy denize verilecekse, bu e, bir alt akıntı yoksa bu biyolojik arıtma tesisi. Hatta o da ileri. Yani ama alt akıntıya verilecekse bu takdirde alt akıntı biliyorsunuz Karadeniz'in yüz metre aşağısı tamamen ölü denizdir. Dolayısıyla bu, bunu burayı ön arıtmadan sonra ızgara, kumtucu vesaire ön arıtmadan sonra oraya veriyoruz. Dolayısıyla bu, bu da herhangi açı, herhangi açıdan bir kirliliğe sebep olmuyor. Esas kirlilik Tuna Nehri'nden geliyor. Dolayısıyla bizim özellikle sizlerden de istirhamım, yani Tuna Nehri'nin kirlenmesinin önlenmesi konusunda ben zamanında öyle bir komisyon kurulmuştu. Karadeniz'le alakalı kirlenmenin önlenmesi. Bunu takip etmemiz lazım. O kirlenmeyi kontrol edersek, ama İstanbul'un atık su arıtma tesisleri yapıldı. Kocaeli'deki atık su arıtma tesislerinin tamamı yapıldı. Çevredeki iller yapıyor büyük ölçüde. Biz de az önce değerli vekilimizi buradaydı, Tekirdağ vekilimiz, C H P vekilimiz gitmiş şu anda. Ergene Nehri ile ilgili çok muhteşem bir çalışma yapıyoruz. Bakın bunu ben size kitaplarını getireceğim, söz verdim. Hatta daha önceki konuşmamda atık su arıtma tesisi ve su tasfiyesi kitaplarını talep ettiniz. Bütün vekillerime getireceğim. Ergene ile ilgili de. Yani bu konuda çok güzel çalışmalar yapıyor. Hatta şunu da ifade edeyim. Bizim bulduğumuz teknoloji var ya şu anda, dünyanın en ileri teknolojisini kullanıyoruz. Biyolojik azot ve fosfor gideren teknolojiyi son yirmi yılın teknolojisini ilk defa biz uyguladık. Bunu da gururla ifade ediyorum. O bakımdan Marmara Nehri'nde cıva ve diğer konsantrasyonlar fevkalade azalmıştır. Ama bununla ilgili size arzu ederseniz çok da detaylı parametreleri daha otuz yıldan bu yana ölçüyoruz. Onları size verebilirim. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.